Arkadaşlar, bugün örümcek adamın hayatına bakacağız. İlk önce Spider-Man'in karnı aç kalıyor. Yani acıkmış. Bir düşünüyor iyi mi diye. Ondan sonra başka seçeneği yokmuş, yiyormuş. Ondan sonra aşçıdan bir hot dog istiyormuş. <clears throat> Şimdi de onu bir güzel nom nom yiyor. Ondan sonra bu iş bittikten sonra tezgahı tezgahı içine sıçıyormuş. Ondan sonra günlük rutinini yapıyormuş. Götünden vurmakmış rutini. Ondan sonra bu adamı da vuruyor polisler gelmeden. Ondan sonra bankayı soyacak. Polise ihbar etmesin diye. otuz bir gibi. Birazcık reklam olabilir videolar ama hemen atlıyorum. <clears throat> Evet. Ben bomba seçeceğim. Şimdi bankayı soymak için hackliyor. Ondan sonra banka zaten soyulacak. Aynen. Ananı. Hayır, hayır, soyamıyorum, soyamıyorum, soyamıyorum. Allah. Hemen, hemen polisler bilgi vermeden şunu böyle bozuyor. Şimdi benim arabam bulamaz. Hmm. Covid on dokuz arabası mı yoksa üstü açık modifiyeli araba mı? Örümcek adamın hayatı. Ondan sonra canı spor yapmak istiyor. Ve spora gidiyor. Ve tabii böyle sporuna başlayacak. Arabadan iniyor. Koşacak şimdi.
Evet. Bu görev yapamadık. Şimdi bunu şimdi bunu bozma vakti diyecek. Şimdi örümcek adam orası, arabasına biniyor. Hemen acil işi çıkmış. Oh, Coca-Cola. Coca-Cola İsrail mi oldu? Gel lan buraya İsrail. Şimdi adam ol. Su, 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 su. Su, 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 u, su, u, u. Arabada sürekli yerler. Aha, bir banka daha. Oh. Benim.
Haydin gençler, oyna o zaman. Yenilmekten de bıkmadınız.
Evet. Bu sefer biraz geçiyoruz. Oh, şimdi bankayı soyalım. Hay Allah, bilgi vermeden. O korona bilgi. Ulan sen, ulan köfteci Yusuf. Sen domuz eti mi yedirdin ulan? Yürü git. Korona mı? Ulan içinde korona bulundu lan, burger mi satıyorsun sen? Ha? Nasıl oğlum sen? Sen, sen hayırdır? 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 Hayırdır?
Kaçma çalışar. Allah. Aha bisiklet. En sevdiğim eğlence. Bisiklet, bisiklet benimdir. Evet, aynı Chucky bebeğin bisikleti. Yani testerenin bisikleti. Testerenin şeyini sürüyor resmen. Aha. Ya yine kaybolacak ben bir. Yani daha iyiyim. Bisikletim. Kimse kalmasın burada. Tekrar yiyeceğim. Oha! Şunlara bakalım. Dört tane yaptım lan insan. Dört tane insan yaptım. Oha! İç içe geçmiş. Şefler. Ulan oyun bug oldu lan oyun. Oyun bug oldu. Vallahi bug oldu. Ama aynen. İki adam yaptım bakalım. Yalan bunlar hep ya. Yeni sürüm, yeni sürüm. Yalan ya. yüz bir okey V I P yalan. Yeni sürüm diye bir şey yok. yüz bir okey V I P diye bir şey var ama yeni sürüm diye bir şey yok. Var. Sorunsuz yer kova tik tak. Oha mask. Hmm. Artık maskem var. Artık maskem var. Yüzüm yok. Elimde de bir silah. Sorunsuz yer kova tik tak tik.
Aha polis. Merhaba polis bey. Al. Hayırdır oğlum lan sana? Hayırdır? Dua et polis var yoksa sana yoksa sana ne yapacağımı bilmiyorum. Var sana değil. Ya, polis gelecek. Kedi mi diye hastanede buldum. Sorunsuz yer kova tik tak tik tak. Ben bir hot dog alayım ya. Niye? Ben bir hot dog alabilir miyim? Sağ olasın kardeş. Ama görürsün ben de hot dog açacağım. Bu, bu, yüzden bu tezgah benim ulan. Bu tezgah benim. Ver oğlum tezgahı. Bana bak. Hot dogcu, hot dogcu, hot dogcu. Kumpirim var, kumpirim var. Eskiden hot dogcu, şimdi kumpirci. Şimdilik videomuz bu kadardı. Eğer daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olun. Videolarda beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi görüşürüz.